Özellikle sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde Başiskele ile İzmit arasındaki mesafede D yüz otuz karayolunda yoğun araç trafiği sürücülere zor anlar yaşatıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın Büyükşehir Meclis toplantısı çıkışında basın mensuplarının sorusu üzerine Başiskele İzmit Karayolu'nda büyükşehir olarak trafik yoğunluğu yaşanan yol ile ilgili projemiz aşağı yukarı bitti dedi ve açıklamasına şöyle devam etti.
Başiskele yoluyla ilgili de projemiz e, bitti aşağı yukarı. E, karayollarından onaylar alınıyor. Normalde karayollarının yapması gereken bir projeydi. Bizim yapmamızla ilgili Ulaştırma Bakanımızla görüştüm. Bizim yapmamız hususundaki prosedürü şu anda tamamlıyoruz. Zannediyorum e, yeni yıla ihalesi yapılır ve gireriz. Şu anda zaten orada bir kısmına da başladık. Oradaki iş toplamda iki yıl sürecek bir iş. Yani çok zahmetli bir iş tabii. Herkes e, kimin iş yapacağını bildiği için. Onlar da e, bizim yapacağımızı bildiği için habire bize söylüyorlar zaten.